Dünya Genç Türk Yazarlar Birliği'nin yürüttüğü Türk Dünyasından Şuşa'ya, Şuşa'dan Türk Dünyasına projesi çerçevesinde Azerbaycan Cumhuriyeti Gençlik Fonu'nun desteğiyle Özbekistan'da Haydar Aliyev Azerbaycan Kültür Merkezi'nde aynı isimli yayının tanıtımı yapıldı. Etkinliğe Özbekistan'ın bilim, kültür ve sanat figürleri, şair ve yazarları, öğretmenler, yurttaşlar, Özbek halkının temsilcileri, öğrenciler katıldı. Azerbaycan Kültür Merkezi Müdürü Samir Abbasov, Şuşa'nın tarihimiz ve kültürümüzdeki rolüne dikkat çekerek Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Şuşa ile ilgili sözlerini aktardı. Şuşa hem gururdur, hem milli kimliktir, hem kültür sanattır, hem de tarihtir Azerbaycan için. Samir Abbasov, kadim tarihi kökleri ve geniş coğrafyasıyla Türk kültürünün şimdiden Şuşa'da birleştiğini ve bu şirin şehrin Türk halkları arasında birleştirici bir kültür köprüsü misyonunu üstlendiğini söyledi. Diplomat Azerbaycan kültürünün beşiği olan Şuşa Antik Kenti'nin iki bin yirmi üç yılında Türksoy tarafından Türk dünyasının kültür başkenti ilan edildiğini vurguladı. Liderliğini yaptığı organizasyonun Şuşa yılıyla ilgili olarak yürüttüğü projelerden bahseden Abbasov, Türk Dünyasından Şuşa'ya, Şuşa'dan Türk Dünyasına adlı yayının tanıtımının Özbekistan'da düzenlenen bir etkinlik olduğunu söyledi. Yayının Türk dünyasını kapsayan on yedi şair ve yazarın Şuşa ile ilgili şiir ve öykülerini incelediğini kaydetti. Özbekistan Yazarlar Birliği Başkanı Yardımcısı şair Gayret Macid, Şuşa ziyaretinden edindiği izlenimleri aktararak Şuşa'nın kadim tarihi, zengin kültürü, şiiri ve kendine özgü gelenekleriyle nadide bir şehir olduğunu dikkat çekti. Özbekistan Devlet Kültür ve Sanat Enstitüsü Rektörü, Pedagojik Bilimleri ve Felsefe Doktoru Eldor Şermanov, bu tür etkinliklerin Azerbaycan-Özbekistan kültür ve edebiyat ilişkilerindeki önemine değinerek Azerbaycan Kültür Merkezi'ne teşekkürlerini iletti.
Alişir Navai Özbek Dili ve Edebiyatı Taşkent Devlet Üniversitesi Kafedra Başkanı Profesör Nurbay Cabbarov bunun Türk dünyası için bir olay olduğunu söyledi. Proje Başkanı, Dünya Genç Türk Yazarlar Birliği Başkanı Şair Intigam Yaşar da tanıtım törenini düzenleyen Azerbaycan Kültür Merkezi yönetimine teşekkür ederek bu tür yayınların Türk dünyasında yayınlanmasının öneminden bahsetti. Sonda bir grup aydına Azerbaycan Gençlik Fonu ve Dünya Genç Türk Yazarları Birliği'nin onursal kararnameleri verildi.